Oto Anahtar İzmir'den herkese tekrardan merhabalar. Aracımız B M W F otuz. Rengiyle falan çok harika bir araç. Aracın tek bir anahtarı vardı. İlk sahibinden olan aracın diğer eski sahibindeki anahtar kaybolmuştu. Müşterimizin güvenlik amacıyla önce verilmeyen anahtarı sildik. Akabinde kendi anahtarının dış kabını değiştirdik ve kendi anahtarına müdahalede bulunmadık. Aynı şekilde çalışıyor. Bunu kenara koyduk. Daha sonra bir tane çok sevdiğimiz modelden bir tanesi olan M logolu G yirmi model dediğimiz yedek anahtar da yaptık. Ve bir tane de Display Key uygulaması yaptık. üç anahtar yaptık toplam araca. üç anahtarı da aktif. Ama bu anahtarımız da yeni nesil Display Key M logolu altın sarısı renginde çok güzel ve çok başarılı bir anahtar. Manuel tuşlarımız tabii ki burada aktif. Aynı şekilde dokunmatik ekran, Keyless Go'su, cam kapatması, her şeyi aktif. Kilitleyip açabiliyoruz. Ve her anahtarla da aracı şöyle bir çalıştıralım. Aracımızı da çalıştırdık. Eğer sizin de böyle bir F otuz marka aracınız varsa, yedek anahtarınız yoksa yedek anahtar yapabiliriz. Kaybolan anahtarınızı aracın hafızasından silebiliriz. Ve de anahtarınızı Display Key'e dönüştürebiliriz. Unutmayın, tek anahtar risk taşır. Ayrıyetten anahtarınızı dijitale çevirmek isterseniz de iş yerimize bekleriz. Şehir dışından ulaşan müşterilerimiz için de anahtarını bize kargolaması yeterlidir. Müşterimize F otuz yedek anahtar, G yirmi anahtar ve Display Key.